Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en yakın onluğa yuvarlamayı anlatacağım. Burada 3 sayımız var. Sayımız 324. Bu hangisine yuvarlanır sence? 330'a mı, 320'ye mi? Doğru bildin. 320. Peki 406 kaça yuvarlanır? Yok 400'e mi yoksa 400'e mi yoksa 410'a mı? 400'e. Doğru bildin. Peki 286 sayısı kaça yuvarlanır? Evet, 290'a yuvarlanır. Çünkü 6 bir sonraki onluğa yuvarlanır. 5 bir sonraki onluğa yuvarlanır. 4 geri gider. 5 ve diğerleri ileri, 4 ve diğerleri geri gider. 282 sayısı kaça yuvarlanır? Doğru bildin. 280'e yuvarlanır. Peki 195 sayısı kaça yuvarlanır? Ne demiştik? 4 geri, 5'ten sonrası ileri. Yani bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 200'e. Bir sonraki sorumuz şöyle. 315 kaça yuvarlanır peki? 5'ten sonrasıyla beraber diğer onluğa, 4'ten sonrası da geriye. O zaman bu 320'ye yuvarlanır. 378 kaça yuvarlanır? 380. Doğru bildin. Peki 147 kaça yuvarlanır? Evet, doğru bildin. Bravo. 150'ye yuvarlanır. Peki 167 kaça yuvarlanır? Doğru bildin. Demek ki dersi iyi dinlemişsin. Tabii ki de 70'e yuvarlanır. 170. Peki 506 kaça yuvarlanır? Doğru bildin. Aferin sana başarılı çocuk. 510'a yuvarlanır.
Evet, bir sonraki sorumuz şöyle. Aşağıdaki doğal sayıların en yakın onluğa yuvarlanmış halini bulduğu kutuya işaretleyelim. Bulunduğu kutuya işaretleyelim. Burada da en yakın onluğa yuvarlayacağız. Yani önceki soruda yaptığımız gibi yapacağız. Aa, 124 sayısı kaça yuvarlanır? Doğru bildin. 120. O kutuyu boyayalım. Başarılı çocuk. Böyle devam edersen çok başarılı olursun. 663. Doğru bildin. Gerçekten çok hızlısın. Eğer derse odaklanırsan çok iyi çalışırsın ve çok çalışkan olursun. Peki 286 kaça yuvarlanır? Aferin, 290. Peki 105? 110. Doğru bildin. Sen çok çalışkansın. Hızına yetişemiyorum. 472. Doğru. 470. Onluğa yuvarlamayı şöyle kısaca anlatabilirim. Onluğa yuvarlama 3 tane, eğer 3 tane sayı varsa onun biri başındaki sayıya bakmayacaksın. Sonraki iki sayıya bakacaksın. Ona göre mesela 24. Eğer bu geriye gidiyorsa 20'yi yazacaksın. Eğer ileriye gidiyorsa 30'u yazacaksın. Yani bir sonraki sorularda da anlatırım kısaca. Şimdi 145 sayısını sen yap bakalım. 145 kaçı yuvarlanıyordu? Bir sonraki sayı. 1, 2, 3, 4, 3, 4 geri düşüyor. 5, 6, 7, 8 ileri. 1, 2, 3, 4 geri düşüyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ileri. 9 ileri. Yani böyle bu şarkıyı takıldığı yerde söylerseniz eğer aklınıza tık diye gelir arkadaşlar. Soruları çok kolay yaparsınız. 45 şarkıyı söyleyelim. 1, 2, 3, 4 geri düşüyor. 5, 6, 7, 8, 9 ileri. Demek ki burada 5 yazdığına göre bu bir sonraki onluğa gider.
386. 386 sayısını eğer takılırsan şarkıyı söylersen gelir. O zaman söylüyoruz. 1, 2, 3, 4 geri düşüyor. 5, 6, 7, 8, 9 ileri. Burada 6 sayısı olduğuna göre şarkıda 6 ileri gittiğine göre bu bir sonraki onluğa gider. Yani 90'a gider. 126. 126 sayısı 6'ya bir şarkıda ileri düşüyor diye söylediğimiz için bir sonraki onluğa gider. O yüzden 130'a yuvarlanır. Bir sonraki sorumuza geçelim bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayalım. Yüzlüğe yuvarlamayı bilmeyen daha anlatmadım. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa şimdi anlatacağım. Eğer yüzlüğe yuvarlayacaksanız 100, 200, 300, 400 böyle yapıyorsunuz. Mesela 184 sayısı en yakın onluğa. Yani 180'e yuvarlanır. Peki yüzlüğe geçtiğinizde biraz takılabilirsiniz. Onda takılmanıza hiç gerek yok. Onu da şimdi anlatacağım. Ne demiştik? 100, 200, 300, 400. O zaman bizim sayımız 184 olduğu için bu 200'e yuvarlanır. O zaman 200 diyoruz. 205 sayısı 200'e yuvarlanmaz, 300'e yuvarlanır. Eğer onluğa derse 10'a yuvarlanır. Yüzlüğe yuvarlanırken de 300'e yuvarlanır arkadaşlar. Yani bu kadar, bu onluğa yüzlüğe yuvarlamalar bu kadar kolay. Yani çok basit, çok kolay. Daha öğrenmeyen arkadaşlarımız bu videoyu izleyip erken tekrar yapabilir arkadaşlar. Ve sonraki karşına geldiğinde direkt takılmaz arkadaşlar. 197. En yakın onluğu <clears throat> en yakın onluğa yuvarlanır.
Bu 200'e yuvarlanır. 200'e yuvarlanır. O zaman yanına bir daha 200'e yuvarlıyoruz. Anladığınıza göre şöyle. Bu soruyu sen yap bakalım. 342. İlk önce en yakın onluğa yuvarla bakalım. Doğru bildin. 40'a yuvarlanır. 340. Yüzlüğe dediğine göre bir sonraki yüzlük. 100, 200, 300, 400. 300'den 300'ü tut. Sonra ne geliyor? 400. O zaman 400 yazıyoruz. 458 sayısının onluğa yuvarlanışını sen yap bakalım. Yap bakalım. Doğru bildin. 460. Peki yüzlüğe yuvarla bakalım. Doğru bildin. 500. Ne demiştik? 400'ü tut. Sonra ne geliyor? 500. Bir sonraki sorumuz şöyle. 675 sayısını onluğa yuvarlayalım. 60'a 70'e yuvarlanmaz, 80'e yuvarlanır. Ne demiştik? 1, 2, 3, 4 geri düşüyor. 5, 6, 7, 8, 9 ileri. Takıldığınızda bu şarkıyı çok kolay söyleyebilirsiniz. 675 680'e yuvarlanır. 600'den sonra ne geliyor? 100, 200, 300, 400, 500, 600. 600'ü tut. Sonra ne geliyor? 700. O zaman 700 yaz. Çok basit arkadaşlar. Eğer takıldıysanız yüzer yüzer sayarsanız çok kolay bulabilirsiniz. 819 arkadaşlar. 819 sayısı 820'ye yuvarlanır. Ve 900'e yuvarlanır yüzlük olarak. Arkadaşlar, sıradaki sorumuzu söylüyorum. 563 sayısı 560'a yuvarlanır. Çünkü 3 geriye düşer diyorduk. İleriye gitmez. Bir sonraki onluğa gidemez. Çünkü enerjisi biter o zaman. O yüzden gidemez.
500'ü tut, sonra ne geliyor? 600. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Tavşanın tuttuğu sayılar en yakın onlukları ile eşleştirilmiştir. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. 77 sayısı kaça yuvarlanır? 60'a mı? Hayır, 60'a yuvarlanmaz. 70'e yuvarlanır. Çünkü 6, 7 ileri gider. Geri gitmez. 135 sayısı 140'a yuvarlanır. Bu doğru. Yok değil. 182. 180'e yuvarlanır. O zaman başına D harfi koyuyoruz. 109 kaça yuvarlanır? Hayır, hayır, 100'e yuvarlanmaz. Sakın öyle anlamayın. 100'e yuvarlanmaz. 110'a yuvarlanır. Sakın böyle yanlışlıklar yapmayın arkadaşlar. 174 sayısı 180'e yuvarlanır mı? Yuvarlanmaz. O yüzden başına Y koyuyoruz. Peki 187 kaça yuvarlanır? Doğru, 190'a yuvarlanır. O zaman başına D. Bir sonraki sayfamıza geçelim. A. Yukarıdaki sayıların en yakın onluğa yuvarlanması ile eşleştirilmesi hangisinde doğrudur? Evet. 892 kaça yuvarlanır? 890. Hemen eşleştirelim. 895 kaça yuvarlanır? 900. Peki 603 kaça yuvarlanır? 600. Bravo sana. Peki 607 kaça yuvarlanır? Bravo, 610. Aferin sana. Doğru cevap B. En yakın onluğa yuvarlandırdığında 340 olan sayılar tabloda işaretlenirse hangisi doğru olur? 346 yuvarlanmaz. 335 340'a yuvarlanır.
342. 340'a yuvarlanır. Bravo. 345. Bu 350'ye yuvarlanır. 348. Bu da 350'ye yuvarlanır. 344. Bu 340'a yuvarlanır. Doğru doğru. Cevap A şıkkı. Yani Adana. <laughs> Buna göre daire ve üçgen ile gösterilen rakamların en büyük değerlerinin toplamı kaçtır? Yukarıdaki sayıların en yakın onluğa yuvarlanmıştır. 36 yazmışlar. O zaman bu 69 olabilir. Bu 64 olabilir. 64 olabilir bu. 21 yazmışlar. 20'ye yuvarlanacak. O zaman bu 19 yani 15 olabilir. Cevabımız B şıkkı. 5 üçgen 5 sayısına 600 sayısına yuvarlandığına göre üçgen yerine hangi rakam gelmelidir? Gelmelidir. 600'e yuvarlanacakmış. Yani 900 gelmeli. Yukarıdaki sayının en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali hangisidir? Yüzlüğe diyor. Tabii ki de 300'dür. Sayımız 200. 200'ü tut, sonra geliyor 300. Yukarıdaki sayıların en yakın yüzlüğe yuvarlanması ile eşleştirilmesi hangisinde doğrudur? 374 sayısı. 374 sayısı 300'e. 268 sayısı 300'e yuvarlanır. 217 sayısı 300'e.
Yani cevabımız Bursa. Aşağıdaki sıralanmalarda boş bırakılan yerlere hangi sayılar gelebilir? Sayıların işaretleyip uygun yerlere yazalım. Arkadaşlar, bugünkü matematiğimiz bitti. Kendinize iyi bakın, çok çalışın ve çok çalışkan olun. Bu dersi eğer çok iyi dinlediyseniz okulda çok rahat edersiniz ve derslerinizin hepsini doğru yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.